Efendim, e, efendim şimdi e, buraya geliş sebebimiz e, bildiğiniz üzere hayırlı bir iş için. Tabii bu konuşmayı yapmak rahmetli eşime düşerdi ama...
Annemi duygusala bağlama.
Ceyhun benim her şeyim. Canım, kuzum. Deryacığım da öyle.
Derya bizim bir tanemiz.
E, kahküllü prensesimiz o bizim be, değil mi baba hocam?
Bacımız kız kardeşimiz.
Öyle. Şimdi gençler tanışmışlar, buluşmuşlar, öpüşmüşler.
Hmm.
E, boyları boylarına, huyları huylarına, suyları suylarına e, güzel bir ikili olmuşlar. Bize de büyükleri olarak müracaat etmişler.
Ne mücaratı yenge yani kızı devletten mi alıyoruz? <laughs>
Biz, biz de Ceyhun'u çok severiz değil mi çocuklar?
Ya mahallemizin gururu be.
O bizim altıncı parmağımız ya, karşımız.
Huzurumuzsun Ceyhun gerçekten.
Ceyhun paniğimiz atağımız ya bizim.
Mahcup ettiniz, eksik olmayın, sağ olun.
Baba baksana ne kadar mütevazı bir şey.
Ya evladımızın içkisi var mı?
Var.
E damat madem var niye saklıyorsun? Çıkar içelim ya.
Şimdi efendim biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Derya kızımızı Ceyhun oğlumuza rica edeceğiz.
Oh!
Vallahi Şehriban Hanım ne diyeyim şimdi bilmiyorum ki.
Hadi ver de sıra bana gelsin yani. Hadi ver, ver.
Ver, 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 ver. Oo!
Verdim gitti.
Allah! Derya! Derya! Gel kaynanın ünlüm Derya!
Berhudar ol evladım.
Oh, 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 oh.
Şükürler olsun. Kuzum, damat oluyor. Allah'ıma şükürler olsun. Hadi çalsın davullar, zurnalar ya. Aldık kızım.
Evet, e, dayanamadım ve geldim.
Ya sen iyi ki varsın ya.
Abi ben kaçıyorum.
Nereye oğlum?
Ya bir iki yere uğramam lazım. Dolanıp geleceğim. Gece de valizi alırım ha.
Tamam, geç kalma.
Amire Hanım, Amire Hanım, emniyete kız verdik. Kolay mı? Gelin, gelin oynamaya gelin.
Buyurun efendim.
Doğan'dan haber var mı?
Verdiğiniz adreste bekliyoruz efendim.
Sakın bir mallık yapmayın, herifi canlı istiyorum. Saat başı rapor verin bana.
Emredersiniz efendim.
Çıkır çıkır. İşte bu işte böyle halloldu Kandemir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.